Herkese merhaba. Bien Seramik halka arz oluyor. Taslak izahnamesini inceledim. Her zaman yapmış olduğum gibi önce sitesinden incelemeye başladım. Ee, gerçekten bayağı kurumsal bir e, siteye sahip. Yani kurumsal olmalarını gösteren bir siteye sahip. Gayet güzel e, hazırlanmış. Benim bütün kaynağım buradaki S P K onayına sunulan başvuru izahnamesidir. Ee, şuradan satış noktalarını göstereyim. Buradan il seçerek mesela Bartın'a bakayım. Bartın'da şurada varmış. Bu şekilde e, gösteriyor. Yatırımcı ilişkileri, medya. Gördüğünüz gibi ürünlerini gayet güzel bir şekilde sergileyebiliyorlar kendi sitesinde. Ben kendim için e, bir sunum hazırladım. Her zaman yapmış olduğum gibi. Bu sunumu sizinle de paylaşarak e, dile getirmek istiyorum. Şimdiden izleyeceğiniz için teşekkür ederim. Herkese merhaba. Tekrardan bildiğiniz gibi Bien Seramik halka arz oluyor. Onunla ilgili hazırlamış olduğum e, bir tablodur kendisi, sunumdur. Şirket hakkında gelecek olursak üretimini Bilecik ve Bozüyük'teki fabrikalarında yapan Bien Seramik, yurt içinde yüz otuzu aşkın yetkili satıcısı, üç bin beş yüz aşkın satış noktasıyla pazarda yerini almaktadır diyor. Genel itibariyle du- duvar seramiği, yer ve duvar karosu üretimi ve satışından para kazanıyor bu şirket. Ee, halka arz gelirini ne yapacak? En önemli kısım benim halka arzlara başvurmamdaki ve halka arz olacak şirketlerdeki ilk bakma, baktığım yer burasıdır. Burada beni heyecanlandıran bir kısım var. yüzde elli yeni fabrika satışı, yüzde elli işletme sermayesi demiş. Bu halka arz gelirinin yarısıyla da yeni fabrika kuracağına dair taahhütte bulunmuş ve bu paranın yarısıyla yeni fabrikanın bina, işte inşaatı, şusu busu ve geri kalan yüzde ellisiyle de makine alımı planlıyor şirket. E, bu şekilde iki bölmeye ayırmış gelirin ne yapacağını ve e, ihtiyaç halinde bu rakamı artırabileceklerini söylemişler. E, şu an için ileride de göreceksiniz. E, Aydın Çine'ye yeni fabrika yapımı için gerekli para beş milyar iki yüz yirmi milyon beş yüz yirmi bin T L. Ama yatırımın yüzde altmış beşi dövize endeksli olduğu için döviz kurlarındaki herhangi yukarı yönde bir hamle bu rakamı yükseltebilir. Devam edelim.
Burada da bize sermaye artırımını gösteriyor. Şu şekilde halka arz için sermaye artırım yolu, artırım yoluyla belirli bir lot olacak. Ek satış olarak Nurullah Ercan Bey'in on dört milyon dört yüz altmış beş bin iki yüz yirmi üç lotu, e, ek satış olarak sunulacak ve toplam halka arz edilecek lot sayısı seksen altı milyon yedi yüz doksan bir bin üç yüz kırk iki. Burada ürün şeylerinden bahsettim. Bozüyük tesisi sol taraftaki ve sağ taraftaki Bilecik tesisi. E, burada açık alanlarına bakacak olursak üç yüz dört bin metrekarelik bir alana sahip Bozüyük. E, Bilecik tesisi yüz otuz bin metrekareye sahip. E, kapalı alanda yine ona keza. Burada enteresan bir şekilde alanın iki kat büyük olmasına rağmen altı yüz altmış bir çalışanı var Bozüyük'te. Ama çalışan sayısı Bilecik'te yedi yüz kırk sekiz. Ve üçüncü tesis ikinci organize tesisi olarak geçiyor. Burada daha küçük bir şey, kapalı alanı otuz iki bin altmış metrekare. Açık alanda yirmi yedi bin sekiz yüz kırk yedi. Burada bir tık yanlışlık olmuş olabilir belki. üç yüz elli çalışanı var. Mülkiyet durumu, bütün tesisler şirkete ait. Burası güzel. Şimdi Türkiye'nin seramikteki yeri, ben burada biraz şaşırdım çünkü beşinci sıradayız ve pazar payımızı, yani ihracat sayımızı iki yıl öncesine göre yüzde kırka yakın artırmışız. iki bin on dokuzda altı yüz altmış beş, altı yüz altmış beş milyon dolar olan ihracat sayımız iki bin yirmi bir yılında dokuz yüz altmış beş milyon olmuş dolar olmuş. Burada da şirketin müşteri bazında hasılat içindeki payı var. Burada bakmamız gereken şey, e, tek bir müşterinin, nasıl anlatayım? Yani şirketin müşteri portföyü dağınık mı yoksa tek bir yerden mi toplanmış? Burada gördüğünüz gibi gayet de dağınık olarak görünüyor. Bu da olumlu çünkü, e, müşteri bu sefer, e, tercih ettiği şirketi bir dahaki sefer tercih etmeyebilir. Yani müşteriye bağımlılık konusunda herhangi bir problemi yok şirketin. Burada da gördüğünüz gibi. E, burada da oran, özür dilerim, rasyolar var. Bunları durdurup da inceleyebilirsiniz. Bununla ilgili pek bir şey söylemek istemiyorum. Dış ticaretine bakalım. Türkiye seramik kaplama ihracatında dünyada söz sahibi ülkelerden biri ve her yıl geleneksel olarak önemli bir ihracat gerçekleştirmektedir. Yani bu artık bizim iliklerimize işlemiş. Ee, ihracat birim fiyatı iki bin yirmi bir yılında sıfır nokta otuz sentken kilo bazında hmm, pek bir değişiklik olmamış. Bizim sadece buradaki tonumuz artmış. iki milyon ton ihraç ederken iki bin yirmi birde üç milyon tona çıkmışız. Birim fiyatında herhangi bir değişiklik yok.
Türkiye çok sınırlı örtülü seramik kaplama ithalatı yapmaktadır. Özellikle fiyat avantajlı ürünler başta olmak üzere ürün kalitesinin düşüşü, düşüşü olması sebebiyle. Hmm. Burada da ithalattaki birim fiyatından bahsetmiş. Şimdi şurası önemli benim için. E, yatırımla ilgili bir e, sayfa burası. Aydın ili Çile ilçesine, Çine Organize Sanayi Bölgesi'ne yapılacak olan iki farklı sahada toplam altı yüz on bin metrekarelik alan üstüne kurulu, üç yüz yirmi bin metrekare kapalı alana kurulacak olan üretim tesisinde sırlı granit ve teknik granit olarak birinci etapta yıllık otuz beş milyon metrekare, ikinci etapta ilave otuz milyon metrekare ve üçüncü etapta ilave otuz yedi nokta üç milyon metrekare üretim yapılabilecek bir tesisten bahsediliyor. Hali hazırda zaten şirketin şu anda bu kapasitesini neredeyse ikiye üçe katlayacak bir yatırım. Ee, dilerseniz şöyle anlatayım. Bu fabrika iki farklı sahada olup toplam kapalı alanı üç yüz yirmi bin metrekare olacak. Hemen buradaki tesislerine bakalım. Mesela kapalı alanı Bozüyük tesisinin yüz on, e, Bilecik tesisinin altmış bir, organize sanayi tesisinin de otuz iki. Yani bu üçünü toplayalım. Nerede, neredeyse değil, bunlardan daha büyük bir tesise kavuşacak şirket. Ee, gerçekten önemli bir rakam. Ve yıllara göre etap etap şirket şöyle demiş. iki bin yirmi üçte birinci etap ve buradan otuz beş milyon metrekarelik bir şey gelecek ilave kapasite. iki bin yirmi dört yılında ek otuz beş milyona ek otuz milyon metrekare daha ilave bir hat, yani kullanım kapasitesi sunulacak. Toplam altmış beş milyon kapasiteye çıkacak ve daha sonrasında da otuz yedi nokta üç milyon metrekarelik iki bin yirmi beş yılında bu planlanıyor. Üçüncü etabı üç etap şeklinde olacak bu yatırım. Ve şirketin tam kapasiteye geçmesi iki bin yirmi altının Ocak ayında. Yani şu anda iki bin yirmi üçteyiz. Tam üç yıl sonra tam kapasiteye geçebileceğini söylemiş şirket. Burada da şirketin hasılatının bölümsel, e, ürünsel olarak dağılımı var. yüzde doksanı seramik üstüne kurulmuş satışlarının. Yurt dışı satış geliri itibariyle Almanya'ya en büyük ihraç kalemi, ikinci sırada İsrail, İngiltere, Romanya olarak gidiyor. Burada görmüş olduğunuz gibi pastanın, e, renkli renkli görünmesi olumlu. Dış ticarette çeşitlilik önemli.
Burada da az önce değindiğim konuyu aktarmış bize e, izahnamedeki şirket Bien Seramik. Şimdi gördüğünüz gibi Bilecik Bozüyük sırlı porselen yapılıyor burada. Metre kapasitesi on sekiz milyon metrekare. İkinci tesisi Bilecik merkezde on altı milyon metrekare ve üçüncü tesisi on milyon metrekareye sahip. Bakın dördüncü tesis burada Aydın Çin'e sırlı porselen yüz iki nokta üç milyon metrekare. Yani gerçekten çok büyük bir yatırım. Burada borçluluk, yabancı para durumu ve en alttaki grafikte de Bien Banyo'nun, Bien Banyo mu bu? Yok, hepsi. Satışlarının şeyi, ben bunu zaten koymuşum. Yanlışlıkla buraya da koymuşum. Finansal borçlarına bakalım. iki bin on dokuz yılında beş yüz altmış milyonken iki bin yirmi iki yılında bir milyar üç yüz on beş milyona yükselmiş. Net borcumuza bakalım. Burada bir milyar seviyesine geçmiş iki bin yirmi iki yılında. Önemli olan öz kaynakları da artıyor mu? Evet, artıyor. Borç artıyor ama öz kaynakları da artıyor. Hatta net borç bölü öz kaynak oranımız yüzde yüz kırk dörtten yüzde altmışa kadar gerilemiş. Önemli. E, şirket dolara gebe mi? Ona da bir bakalım. E, gebe ama şöyle bir şey var şirketin. Mesela kurlarda yüzde on yükseliş olması halinde iki bin on dokuz yılında yedi milyon T L zarar edecekken şirket şu anda bu sayı sadece beş yüz on sekiz bin liraya gerilemiş. Oldukça olumlu. Döviz varlıkları şu anda kasasında dokuz yüz altmış yedi milyon döviz varlığı var. Döviz yükümlülükleri beş yüz üç milyon. Net döviz pozisyonunda dört yüz altmış üç milyona tekabül ediyor burada. Finansman gelirleri burada kur korumalı ve mevduata para yatırmış şirket ve buradan bir gelir elde edecek. Aynı zamanda kur farkı geliri, özür dilerim, kur farkı gelirlerinden e, elde ettiği bir şey var. Bir de mevduat faiz gelirinden bir on milyon T L'lik gelir elde etmiş. Aşağıda da finansman giderlerini görüyoruz. Burada e, banka komisyon giderlerinde son dönemde yüksek artış olmuş olması olumsuz. Aynı zamanda kredilerin faiz giderleri yetmiş üç milyona gelmiş. Biraz bunu e, kısa vadeli yükümlülüklerin yüksek olduğunu bize gösteriyor. Bien Banyo'da çalışan dört yüz yirmi yedi tane personelin buradaki dağılımı bu. Bien Banyo'daki dağılımı bir saniye.
Bunu anlattım, evet. Sonra burası Bien Banyo'nun, Bien grubunun dediğim gibi kırk altı tane, e, markası var. Ve burada Bien Banyo'yu baz alıyorum. Seramik burada da, e, şey yük, bu acaba o değil mi ya? üç milyar. Yok, bu hepsini yine. Özür dilerim. Ben aynı yerlere farklı şeyleri koydum zannediyorum ama aynı yerlere aynı şeyleri koymuşum. Çünkü aynı yerlere aynı şeyleri bize önümüze sunmuş şeydi. Olabilir. Üretim miktarına bakayım hemen aşağıda. Ee, ihracatın üretimin gerçekleştiği granitlere ilişkin üretim ve satışların miktar bazında kırılımı. Kırılımlar önemli. Burada iki bin on dokuz yılında on dokuz milyon metrekare üretim varken iki bin yirmi ikinin son çeyreğinde otuz milyona yaklaşmış. Satış miktarı yirmi sekiz, yine otuz milyona yaklaşmış. Kapasite kullanım oranlarında iki bin on dokuzda çok düşükmüş, yüzde altmış. iki bin yirmi yirmi birde gayet güzel yükselmiş. Son dönemde de kapasite kullanım oranlarında bir düşüşlük var. yüzde seksen yedi ama yüksek bir rakam. Hep biz bunu yüzde yüzlerde olmasını isteriz. Burada da seramik, seramik satışlarının yurt içi yurt dışı kırılımları, dağılımları var. Burada yurt içi satışlarındaki oran, artış oranlarını görüyorsunuz. Yurt içi ve yurt dışı toplam mesela armatür, vitrifiye diye burada ayırmış. Evet, son olarak her zaman yapmış olduğum gibi hasılat, dönem varlık, hasılat büyüme oranlarına geldik. Ee, diğer halka arzlarda burada ben, e, geleceğe dönük prospektif, e, tahminler yürütürken bu sefer onu yapmamaya karar verdim. Kendime yapacağım. Yanıltıcı olabiliyor bazen, o yüzden bilmiyorum, bu sefer yapmak istemedim. Hasılatlarına bakacak olursak, şimdi hasılat büyümesine bakıyorum ben öncelikle. Zaten üç yıllık veri var elimizde. Hasılatını her yıl, yani iki bin yirmi yılında iki bin on dokuza göre yüzde yüz, iki bin yirmi birde de iki bin yirmiye göre yüzde yüz altılık bir, e, büyütme kabiliyetine sahip şirket. Çeyreksel bakacak olursak iki bin yirmi ikinin üçüncü çeyreği ile iki bin yirmi ikinin üçüncü ım, finansal dönemini karşılaştıracak olursak bu rakam yüzde yüz altmış altılara çıkıyor. Brüt kar büyümesine baktığımız zaman astronomik rakamlar var. Brüt kar marjına bakalım. Kar marjları bizim için daha önemli. Burada da yukarı doğru bir atılım var bu şirketin. Brüt kar marjı iki bin on dokuz yılında yüzde on sekiz iken iki bin yirmide yüzde yirmi dörtlere, iki bin yirmi birde de yüzde kırklara kadar gelmiş. Hali hazırda şu anda da yüzde otuz ikilik seviyelerde.
Sektörel bazda biraz incelemek lazım. Bu marjlar doğal mı, astronomik mi diye. Net kar marjına odaklanalım şu an. yüzde on bir iki bin on dokuz yılında net kar marjı varken, hatta iki bin yirmi yılında yüzde altılara kadar düşmüşken şu anda şirket, e, hasılatın yüzde yirmi ikisini net kâra dönüştürebilme kabiliyetine erişmiş. Bunlar güzel ve önemli rakamlar. Esas faaliyet kar büyümesine bakacak olursam ben, e, astronomik, en astronomik, yani en absürt bir büyüme orada. E, esas faaliyet karı iki bin on dokuzda on altı milyonken iki bin yirmide müthiş bir sıçramayla nereden baksanız on altı, sekiz kata yakın, fazla, yok yakın. Evet, yüzde yedi yüz doksan altı yazıyor zaten. Ee, burada yüz elli milyon T L'lere çıkartmış ve iki bin yirmi birde de bu yedi yüz yetmiş beş milyon T L'lere gelmiş. Önemli. Ee, hala hazırda şeye bakalım çeyreksel olarak. Mesela iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde üç yüz seksen dokuz iken esas faaliyet karı, e, iki bin yirmi birin tamamında yedi yüz yetmiş beş olmuş. Yani dört yüz desek üç yüz, son çeyrekte bayağı yükselmiş. Hemen hemen üç çeyrekte yaptığını son çeyrekte daha fazlasını yapmış. Bunu bir incelemek lazım. Ve bu yılın üçüncü çeyreğinde, yani şu zamana kadar bir milyar T L'ye yakın bir esas faaliyet karı var bu şirketin. <sighs> Yani <clears throat> çok, ııı, şu ana kadar güzel görünüyor. Tabii sahiplerini falan da biraz daha incelemek lazım. Ee, ben bu halka arza katılırım. Benim için önemli olan halka arzdan sonra acaba ekleme yapar mıyım? Ya da bu şirkete, e, biraz daha yönelir miyim? Ben böyle büyüme hikayelerini çok seviyorum. O yüzden büyük ihtimalle yöneleceğimi düşünüyorum. Ama bir kere onaylı izahnamesi gelsin. Taslak izahname üstünden anlattım her şeyi. Ee, onaylı izahname gelsin. Buradan da bir, e, şey yapalım. Mesela şirketin ham maddeleri Şile, Bilecik, Aydın'da. Şu anda notlarımla onu okuyorum. Kil, pelsfat, ku, pelt, peltspat, kuvars, pegmatit. Kış aylarında madencilik faaliyetleri yavaşlayabilir, ham madde temini zorlaşabilir demişim. Aynı zamanda emtiaları takip edenler varsa kilin, kuvarsın, pegmatitin, e, grafiklerine göre, yani fiyat yükselimlerine, azalımlarına göre bir perspektif sunabilir. Yani Tüpraş'taki Brent petrolü takip etmek gibi bir şey. Hani demek istediğim şey. Bu şekildeydi. Dediğim gibi ben bu halka arza katılırım ama devamı gelir mi? Yüksek ihtimal gelir. Böyle e, seviyorum ben büyüme hikayesi olanları ve halihazırda bu yatırımla birlikte şirket e, iki gömlek üstüne geçmek istiyor. Umarım başarılı olur. E, izlediğiniz için teşekkürler.